Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle köpüklü peçete nasıl yapılır onu anlatacağım. İlk önce böyle üçlü kalın peçetelerden alıp ıslatıyorsunuz. Ben ıslattım tabii. İşte ondan sonra böyle ona köpük böyle şey döküyorsunuz. Şampuan. Böyle elimize alıp peçetemize sürüyoruz. Ne kadar oluyorsa. Sonra bir tane kendi elimizi yıkıyoruz. Sonra peçeteyi elimize alıp oradan böyle sıkıyoruz. Evet hadi. Sonra arkadaşlar bunu peçetemizi böyle alıp koyup ikiye katlıyoruz. Ama tam böyle dik şekilde katlıyoruz. Sonra üstüne minik minik şöyle şöyle bastırma yapıyoruz. Ama çok minik. Yavaş yavaş. Sonra o yumuşaklığı hissedeceğiz. Sonra o miniye de sıkıyorsunuz. Ama isterseniz böyle de yapabilirsiniz. Ama biz küçük yapacağız. Sonra bunu da böyle yaptık gördüğünüz gibi. Bunu da aynı şekilde katlıyoruz. Sonra bunun taşanları oluyor biliyoruz. Sonra bunu böyle katladığımızda bu hale geliyor. Sonra böyle taşanlarını alıyoruz. Sonra üstüne minik bir sıkıştırarak yani bu sefer katlamıyoruz. Minik minik yine dokunuyoruz. Ondan sonra bu peçeteyi sıktığımızda böyle patlayabiliyor. Ama bu peçeteyi sıktığımızda artık köpük gibi oluyor. Yani bunun etkisi bitince tekrar üstüne sıkıyorsunuz. Böyle yine böyle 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 yapıyorsunuz. Sanki elinizde köpük tutuyorsunuz. Sonra diyelim evde sabun bitti. Yani son bunu yapmak için sen son bunu yapmışsın. Sonra altta elini yıkamışsın. Bunu sıkacaksın böyle böyle bununla sıkıp sıkıp yıkayacaksın. Etkisi bitebilir ama işinize de yarayacak bir şey. Ama en özel maddesi bu peçete. Böyle kalın peçeteler. <laughs> Yapımı ama harbiden eğlenceli. Hoppala.
Hala. Evde siz de yapabilirsiniz. Çok güzel bir şey. Kullanışlı bir şeydi. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle daha fazla deney gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın, ben size <laughs> deney ararım. Deney ararım işte. Neyse yine söylüyorum, like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.